A101'de, BİM'de böyle bu tarz Wi-Fi genişleticiler satılıyor arkadaşlar. Merak ettim, bunu aldım. Bir kutusundan çıkartalım. Bir de kurulum yapalım. Bakalım nasıl bir şeymiş. Birlikte inceleyelim. Çok uygun fiyatları var bunların. Yine bu pahalılığa göre yine oldukça uygun açıkçası. 80 lira, 90 lira ya da 70 lira, artık hani o an ne kadar satılacaksa siz de görebilirsiniz. A101'de satılıyordu. Merak ettim, bir bakalım neymiş diye. Şurada evrakları var. Şöyle bir kılavuz. Başka da bir şey yok. Şöyle 3 adet anteni geliyor. Bir de bu Mercusys yerine TP-Link'in bir modelini incelemiştim. TP-Link'ten sonra Xiaomi'nin bir modelini inceledim. Açıkçası böyle Wi-Fi ürünleri, router ürünleri ilgimi çekiyor. Akıllı ev aletleri de seviyorum. Yani onları da incelemeyi seviyorum ama fırsat oldukça böyle uygun fiyatlı ürünleri sizler için inceleyeceğim arkadaşlar. Şu an üzerinde 3 harici anten ile geliyor. 2.4 GHz bir frekansı var. 300 MB'e kadar da Wi-Fi üzerinden kullanım ve yapabiliyorsunuz. Şurada seri numarası yazıyor. Onu kapatayım. Şurada Reset WPS tuşu var. Başka da bir tuş yok. Direkt bağladığınız zaman aktif bir şekilde kullanabilirsiniz. Yani bunu alıp, örnek veriyorum, iki katlı bir eviniz varsa ara kata takıp hani hem üst kat hem alt katın arasında bir yere prize takıp bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bunların esas amacı Wi-Fi'nin çekmediği yerlerde hızlı bir şekilde çözüm sağlamak. Yani hani bunu taktığınız zaman internetiniz uçmaz ama Wi-Fi kalitesi biraz daha artar. Bunları aldığınız zaman direkt tak çalıştır özelliği olan ürünler olduğu için hani kullanımı ve kurulumu da oldukça kolay. Ben size şimdi bunun kurulumu nasıl yapılıyor onu göstermek istiyorum. Sonrasında rahat bir şekilde siz de hani evinize gelen misafirlerinize veya işte ağınızın çekmediği yerlerde direkt bu Wi-Fi çoğaltıcı ile arttırıcı ile rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kutu içerisinde hani ekstra bir şey yok. Sadece bu ürün geliyor dediğim gibi. Şimdi kurulumunu nasıl yapacağız? Ben size onu göstereyim. Öncelikle bunu bir fişine takalım ve masa üstünde bilgisayar üzerinde ben size kurulumunun nasıl yapıldığını ayrıca göstermek istiyorum. Hadi başlayalım hemen. Şimdi arkadaşlar buradan önce Wi-Fi prize taktıktan sonra şuradan bağlan diyoruz. Otomatik bağlan diyelim. Hızlı bir şekilde bağlanacak. Bağlandıktan sonra şimdi web tarayıcısı üzerinden adrese geçeceğiz ve kurulumunu yapacağız. Ben size adresi de şimdi hemen açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Burada da size söyleyeyim. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra bu kısımda mwlogin.net yazıp arkadaşlar giriş yapıyoruz. Şimdi Enter dedik. Burada bizden bir şifre girmemizi istiyor. Şifre oluşturacağız şimdi. Ne yazalım mesela? Abone ol. Abone ol diyelim.
Şu an direkt arayüze giriş yaptı ve burada Wi-Fi seçimi yapacağız. Yani bizim evdeki modemimizi seçeceğiz. Super Online Wi-Fi. Buradan direkt mesela bunu gizleyebilirsiniz. Hani göstermek zorunda değilsiniz. Şuradan şöyle size göstereyim bulduklarını. Ben hemen şuna bağlanmak istiyorum. Şifremi istiyor. Şimdi şifremi oluşturuyorum. Şifremi yazdıktan sonra direkt bağlan dedim. Şimdi burada arama yaptığı yerde siz isterseniz buradan çıkıp şöyle görebilirsiniz. Ayarlar kısmından oluşturmak istediğiniz bir profil varsa veya manuel IP girebilirsiniz. Şurada tüm ayarlarını tek tek göstermek istiyorum. Neler yapabilirsiniz. Şurada yazmış hepsi. Default alabiliriz. Backup varsa veya yeniden başlatma. Aslında uygun fiyatlı basit bir ürün. Eğer almak isterseniz A101'de bunu bulabilirsiniz arkadaşlar. Veya internette de satılıyor. Yani sadece A101 değil. Ben sadece A101'in bu tarz ürünler sattığını gördüğüm için denemek istedim. Xiaomi'den sonra bir de buna bakmak istedim. Şimdi burada direkt hani daha basit bir şekilde şuradan direkt arama yapıp Wi-Fi'yi bağlayabiliriz. Tekrardan hani değiştirebilirsiniz de burada sadece bir Wi-Fi olarak değil. Örnek veriyorum. Hangisini kullanmak istiyorsanız kendiniz değiştirebilirsiniz. Ben şuradan hemen bir arama yapayım. Evet, geldi. Super Online Wi-Fi. Bunun adını değiştirebilirim. Farklı bir şey yazabiliriz. Yani sadece Super Online olarak değil de örnek veriyorum. Ne yazalım? mercusys diyelim. Wi-Fi. Daha sonrasında bağlan dediğimiz zaman direkt burada bize gösteriyor. Hangi ışığın ne uyarı, hangi anlama geldiğini söylüyor arkadaşlar. İşlemimiz tamamdır. Bu kadar. Direkt şu an Wi-Fi bağlandı. Bu arada hani bunlar biraz da kullanımı basit, pratik ürünler. Bunları cep telefonu üzerinden de yapabilirsiniz. mwlogin.net adresine girip hani direkt yapmak istediğiniz bir şey varsa bunu da değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Dediğim gibi ürün bu şekilde basit, pratik, kullanımı kolay. Siz bununla alakalı merak ettiğiniz bir şey varsa aşağıda yorumlar kısmına yazın. Ben en kısa sürede sizlere dönüş yapar ve yardımcı olurum. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.